Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Ice Scream üç videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bu iki videomuzda arkadaşlar Ice Scream üçe gelen Joker modunu oynayacağız. Bakalım bu modla beraber oyunda ne gibi değişiklikler var, sizlerle beraber bunlara göz atacağız. İstiyorsanız lafı fazla uzatmadan oyuna başlayalım. Şimdi play dedim e, ve başlıyoruz. Bakalım ne gibi değişiklikler var. İlk defa sizlerle beraber göreceğim arkadaşlar. Eğer devamını gelmek istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Güzel bir like atarsanız da beni önersiniz. Son olarak da aşağıda abone butonu var. Abone olup da bir sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Evet. Çocukta herhangi bir değişiklik var mı? Elbisesi değişmiş galiba. Oo, buralarda Superman şeyleri var. Evet, Superman, Superman. Oha, çizgi kalemle arkadaşlar. Yani burada kara kalemle Superman'i çizmişler. Güzel, beğendim. Bakayım, duvarlarda Superman'in amblemi var. Yatağı da Superman olmuş. Güzel, bakayım. Buralarda bir şey yok. Aa, burada sadece Superman yok. Kaptan Amerika. Aa, benim arka planım da aynı lan. Arka planım da aynı. <laughs> Iron Man, Hulk. Vallahi güzel, güzel, tamam. Burada ne var? Aa, şunu bir alayım mı? Şunu bir alayım. Çıkalım buradan. Baksanıza arkadaşlar, arka planımla <laughs> aynı neredeyse. Tamam. Şimdi buralar açılmıyor zaten. Çıkalım buradan. Buralar zaten benim Spider-Man, X-Men, her şeyler var. Buradaki kapıda çocuklar var. Tamam. Çıkalım buradan. Güzel, güzel. Şimdi şunu şuraya bırakayım ben bir. Anahtar nerede? Ev böyle değişmiş arkadaşlar. Evdeki e, değişiklik ve şeyler bu şekilde olmuş. Baya baya böyle Marvel, e, D C karakterleriyle dolmuş. Tamam. Şimdi şurayı bir açalım. Aç bakalım. Hazır mısınız? İşte bu. Araba Joker yazıyor arabanın üstünde. Ver şunu bana. Ver şunu bana. Bak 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 bak. Joker'e bak. Araba burada Joker şeyi var. Joker'in kendisi var. Arabada böyle mosmor olmuş. Oha! Dondurmacımıza şöyle bir göz atmak istiyorum. Bakayım. Üstüne ne yazıyor? Rod yazıyor. Lan sana ne oldu? <laughs> Manyak seni. Seni manyak seni. Bak kaçın lan, kaçın kaçın geliyor. Vallahi kaçın geliyor. Şimdi bir dakika. Şunu şunu atarsam açılır mı acaba? Açılmadı. Açılmadı. Gel bakayım Rod. Arkadaşlar Rod'umuz bu şekilde de... Allah, ayva yedik. Bunu kafasına atarsam böyle bir şey olur mu? Bir şey olmadı. Yakalayacak beni. Yakalayacak beni. Hemen kaçmam lazım. Hemen kaçmam lazım. Şurayı, şunu ben bir elektrokanımı bir alayım. Sen bittin. Buralarda değişiklik yok. Tamam. Arabası değişmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şunu ben bir açayım. Tamam. Allah. Vuramadım, vuramadım, vuramadım. Kaçın, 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 kaçın. Şu kapıyı aç. Bir dakika. Gir içeriye, kapıyı kapat. Çocuğa bir bakalım arkadaşlar. Çocuklar. Aha! Çocuklar da Superman olmuş. La bu da Superman olmuş. Keşke buna da baksaydık ama zaten buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Bu da Superman olmuş. Güzel. Şimdi sırayla başlıyoruz. Önce Shopping Center'a gidelim. Shopping Center'da bakalım neler değişmiş. Evet. Bakalım. Oha, buraya ne olmuş lan böyle? Burası da bir çizgi roman şeyiyle kaplanmış. Hemen çıkalım. Oo, bu karakter hangisi bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Şöyle bir iyice bir dolaşalım. Bakayım. Tamam, güzel. Yukarıya çıkacağım arkadaşlar. Balık yerine falan bakacağım. Ee, orada bir değişiklik falan var mı? Balıklar aynı değil mi? Balıklarımız aynı.
Güzel. Lan oğlum benim buradan çıkmam lazım lan. Lan. Lan Rod geliyor, Rod geliyor. Çok merak ettim. Acaba bunun içindeki Rod beni yakalayabiliyor mu? Bir denemek istiyorum. Gel lan. Gel bakalım yakalayabiliyor muyuz arkadaşlar? Çok merak ettim şu anda. Bakayım. Rod nereye gidiyorsun? Ben buradayım. Aa, işte bu arkadaşlar. Sizler de oynadıktan sonra Rod orada sizi yakalayamıyor. Burası bütün desenleri değişmiş. Bütün desenleri değişmiş. Karşı tarafta burgercı şey yazıyor. Şurayı bir açalım. Dur, burası açılmıyordu. Şu tarafı açalım. Şu karşı tarafta bir değişiklik var mı? Oraya bakalım arkadaşlar. Orada bir değişiklikler olabilir. Tamam, bir dakika. Şurayı bir açalım. Şu garajı bir açalım. Aç bakalım. Aç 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 aç. Belki de burada güzel şeyler vardır. Hop. Selamünaleyküm. Bakayım. Burada da desenler falan var. Evet, oltamızda falan değişiklik yok. Yok. Tamam. Shopping Center'da alışveriş merkez, merkezimizde arkadaşlar değişiklik bu kadar. Çok bir değişiklik yok ama e, gördüğünüz gibi baya baya desenleri falan değişmiş. Şimdi sıradaki yerimize gidelim. Joker arabamıza binip. Her yer Superman olmuş ya. Şuradan Stol'a gidiyoruz. Evet. Stol'da en merak ettiğim şey arkadaşlar, timsah falan var biliyorsunuz. Timsah falan da değişiklik olmuş mu? Onu merak ediyorum gerçekten. Şimdi direkt oraya gireceğim. Direkt oraya gireceğim. Şöyle bir kapıyı açalım. Timsah Bey. Aa, timsahta herhangi bir değişiklik yok. Gel bakayım, gel gel. Lan lan. Ha ha. Ha, kaçın kaçın lan, takıldım. Vallahi yakalayamadı, yakalayamadı. Geliyor ama geliyor geliyor. Joker. Joker. Gel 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 gel. Gel gel gel. <laughs> Manyak seni, seni manyak. Tamam, burada da e, bu hangi karakterdi ya bunlar? Bunu bilmiyorum ama arkadaşlar şuradan ben bir şöyle kapıyı bir açalım. Burada değişiklik aynı şeyler. Tamam. He, çok bir değişiklik yok ya. Timsahın üstüne çıkayım. Ne yapıyorsun lan timsah? <laughs> Lan. Ha, timsah ters döndü. Timsah ters döndü. Kapıyı kapat. <laughs> Tamam. Şimdi bakalım en büyük değişiklik nerede var? Şimdi sirk alanına gidiyoruz arkadaşlar. Sirk alanında da biliyorsunuz bir tane e, homeless vardı. Evsiz adam vardı. Bakalım evsiz adamda herhangi bir değişiklik var mı, ona bakacağım. Oo, burada bir maskeler falan değişmiş. Güzel. Gel bakalım. Gel bakalım, homeless'ın olduğu yere gidiyorum şu anda. Homeless. Oha, homeless değişmiş. Homeless değişmiş. Dur bakayım. Selamünaleyküm. Sana ne oldu lan böyle? Oğlum buna... Arkadaşlar bu adam Hulk mu olmuş yoksa ee, kertenkele adam mı olmuş? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu değişmiş bakın. Homeless adamımız, evsiz adamımız değişmiş baya baya. Oha. Güzel. Bak bunu beğendim. Bak bunu beğendim. Bu çok değişik. Ayaklarına baksanıza arkadaşlar. Ayaklarına bir baksanıza. <laughs> Güzel. Güzel. Şimdi şuradan ben bir çıkayım. Şuradan geçebilir miyim acaba? Buradan geçemiyorum. Lan beni... Çık git buradan. Çık git buradan ya. İstemiyorum seni. İstemiyorum. Git lan. Git. Geliyor geliyor. Yukarıya çıkalım. Aşağı inelim. Git buradan. Git buradan. Bana geliyor. Bana geliyor. Bana geliyor. Tamam, sen oradan geçerken ben şuradan fake atarım herhalde.
Tamam. Sen oradan gelene kadar ben buradan geçerim. Şimdi yukarıda şeyimiz vardı. Biliyorsunuz. Ee, arkadaşımız vardı. Ona da bakalım arkadaşlar. Onda bir değişiklik var mı? Hemen şuradan bir yukarıya çıkalım. Geliyorum geliyorum, merak etme. Geldim sayılır. Az kaldı. Evet. Şuradan yukarıya çıkalım. Bakalım arkadaşımızda bir değişiklik var mı? Selamünaleyküm. Bakayım. Bakayım. Aha, bu da değişmiş. Örümcek adam olmuş. <laughs> Arkadaşlar örümcek adam olmuş bu. Lan. Arkadaşlar örümcek adam olmuş. Bakın örümcek maskesi var onda. Tamam. Bu da değişmiş. Bunu da görmüş olduk. Şimdi diğer tarafa gidelim. Diğer taraftaki arkadaşımıza da bakabiliriz. Ee, şimdi neresi kaldı? Ee, neresi kaldı? Neresiydi? Buradan niye geçemiyorum lan ben? Evet, şimdi kamp alanı ve metro istasyonu kaldı arkadaşlar. Oralara da gidip bir bakalım. Oralara da gidip bir bakalım. Metro istasyonu ve kamp alanı. Geliyorum. Önce hangisine gidelim? Neyse sırayla gidiyor zaten. Anam geliyor. Beni bırakır mısın? Rod beni bırak. Buradan geçiş yok. La bırak beni de geçeyim ya. Oo, boş boşuna yolu uzattırıyorsun bana. Şuradan bir gidelim. Vallahi arkadaşlar Homeless'ı çok merak ettim. O evsiz adam Hulk mu olmuş yoksa kertenkele adam gibi bir şey mi olmuş? Merak ettim ya. Sizce ne olmuş, yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle gidelim. Burada bu oyun bildiğiniz bütün süper kahramanlarla dolmuş arkadaşlar. Her yer süper kahraman. Her yer süper kahraman. Şuradan bir geçelim. Bakalım metro istasyonuna gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi metro istasyonunda ne gibi değişiklikler var? Bunları da göz atalım. Hemen şöyle geçelim. Metro istasyonu. Metro istasyonunda herhangi bir değişiklik yok galiba. Evet. Metro istasyonunda herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. Şöyle bir gidelim gene de bakalım. Gidelim. Son olarak zaten kamp alanımız kaldı. Kamp alanımıza gideceğim. Bundan sonra da. Evet. Burada bir değişiklik yok. Burası değişmemiş. Burada zaten neyi değiştirebilirler ki bilmiyorum ama. Bir tane şuralara mesela Joker ee, şeyi koyabilirlerdi. Resmi. Burada herhangi bir değişiklik yok. Şimdi şeye gidelim. Kamp alanımıza gidelim. Kamp alanında zaten bir tane şey var biliyorsunuz. Arkadaşımız daha var. Ona da bakacağım. Kamp alanına gidiyoruz. Şu anda kamp alanına gidiyoruz. Bakalım. Selamünaleyküm. Ona burası değişmiş. Burası değişmiş. Bak buralar kıpkırmızı olmuş. Şu orta tarafta. Hmm, burası da güzel. Burası da güzel. Gayet iyi, gayet iyi. Şuraya bir açalım bakalım. Selamünaleyküm. Burası değişmiş arkadaşlar. Tamam. Şimdi şu arkadaşımıza bir göz atmak istiyorum. Şu rahibeleri falan görseydik yine iyi olurdu ya. Rahibeleri falan geçiş yapamadık da.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun burada? Bakayım. Yok, bu değişmemiş. Bu değişmemiş arkadaşlar. Bu değişmemiş. Tamam. Bu değişmemiş. Şuradan ben bir çıkarsam. Ben geçiyorum şuradan Joker Bey. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün her yerde e, bu gibi değişiklikler olmuş. Her yere süper kahraman afişleri falan eklenmiş. Baya baya değişik. Baya baya değişik. Ama animasyondaki şeylerimizi göremedik ya. Ray Bey'imizi falan. Görseydik iyi olurdu. Vallahi iyi olurdu. Şimdi e, şöyle ben bir tekrar gideyim. Belki gösterir. Belki gösterir. Neyse. Onları da göremedik ama herhalde onlarda da bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Ee, bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi Ice Scream üç modumuz bu şekildeydi. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Güzel bir like atarsanız da beni öğrenirsiniz. Ekranda çıkan diğer videoları tıklamayı unutmayın. Oralarda çok güzel videolar. Gerçekten çok güzel videolar. Tıklayın bak, bekliyorum. Bakayım burası açılıyor mu? Açılmıyor. Hadi ben kaçıyorum. Ne haber lan? Ne yapıyorsun? <laughs> Görüşmek üzere, bay bay.